Bugün yeni bir kulüp kurdum. Bu kulübe isteyen katılabilir. Kulübün adı Alevliler. Gereken kupa sıfır. Kulüp etiketi görüyorsunuz. Ee, kulübün üç bin beş yüz otuz beş kupası var. Yani otuz beş otuz beş. Ne kadar garip bir sayı. Ee, biz birileri katılan, ben birileri katılana kadar kendimi kasmaya çalışacağım. Lütfen kulübe katılın. Dükkana hediye gelmiş mi ya? Oyuncu simgesi mi? Görev macerasından gelmiş. Oyuncu simgesi çok kullanmıyorum ya. Oyuncu simgesini bulalım şimdi. Aşağıda oluyor değil mi? Heh. Aa, çok güzel durmuyor ya bu. Ama her neyse. Niye ben buraya girdim? Haberler. Karnaval oyuncu simgesi mi? Tamam, şimdi buraya geldik. Karnaval oyuncu simgesi. Um, şimdi herkes kulübümüze katılabilir. Lütfen katılın bizim kulübümüzü. Elimden geldiğince kaldırmaya çalışacağım. Benim eski bir kulübüm vardı A K P. Bu kulübün adı da buydu. O yüzden bu adını yaptım. Hadi görüşürüz herkese.